Bismillahirrahmanirrahim. Kullu men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Sadakallahu mevlana'l aliyyul azim. Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kefâ bil mevti vâ'iza. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz ve muhterem müminler, evveli olmuş olan amcamıza gani gani rahmet eylesin. Geride kalanlara Rabbim sabrı cemiller ihsan eylesin.
Amin.
Rahman suresinde Rabbimiz ayeti kerimesinde mealen buyurdu ki, şu dünyada gördüğünüz her şey fanidir, her şey geçicidir. Baki olan, tek kalacak olan Allahu Teala'dır. Bu dünyada hiç kimse kalmayacak. Herkes bu dünyada fanidir. Her şey bu dünyada geçicidir. Dönelim, geçici olan dünya hayatında baki kalan Allahu Teala'ya teslim olalım. Allahu Teala'ya itaat edelim. Allahu Teala'ya kulluk edelim. Şu daracık kabre gireceğiz. Şu kabristana geleceğiz. Şu mezara gireceğiz. Bu mezar kimseyi dinlemez. Bu daracık kabir hiçbir makamı tanımaz. Hiçbir zenginliği tanımaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin biricik kızı olan Fatıma annemiz, Resulullah'tan sonra 6 ay önce vefat eden tek çocuğu Fatıma annemizdi. İşte o cenazeye imamlık yapan Hazreti Ömer radıyallahu anh ve cenazeyi gömdükleri zaman Hazreti Ömer o mezardan toprağı aldı ve toprağa şöyle nida etti. Ey toprak, şunu iyi dinle. Sana getirdiğimiz bu cenaze Resulullah'ın biricik kızı Fatıma'dır. Ey toprak, sana getirdiğimiz bu cenaze Resulullah'ın sevdiği biricik olan damadı Ali'nin eşidir. Resulullah'ın sevmiş olduğu o torunları olan Hasan ve Hüseyin'in annesidir. Ona göre iyi muamele et ey toprak. Toprak cevap verdi. Dedi ki burası hasap, nesep yeri değildir. Burası amel yeridir. Burası makamı dinlemez. Burası şöhreti dinlemez. Herkes bu kabristana, bu daracık kabre ameliyle girecek. Gelin amellerimizi güzelleştirelim. Biz burada biraz sonra burayı terk edeceğiz. Münker nekir gelecek. Telkinin içeriği o. Diyecekler ki men rabbuk ve ma nebiyyuk ve ma dinuk ve ma kibletuk ve ma imamuk. Ey Süleyman, sen bunlara fasih bir kalple, güzel bir dille, korkma onlardan, güzel bir dille cevap ver. De ki Rabbim Allah, de ki Peygamberim Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, dinim İslam, kıblem Kabe'dir. Bunlara böyle cevap ver. Rabbim cümlemize şu daracık kabre salih amellerle girebilmeyi nail eylesin. Rabbim bizi mahcup etmeyecek amelleri bu dünyada işleyebilmeyi nail eylesin.
Ölürken, vefat ederken arkamızda öyle bir nesil olsun ki bizi yad edecek, bize dua edecek, bize hayırlar yapacak nesli var olmayı Rabbim bize nasip eylesin. Ve hiçbir zaman Rabbim bizi nefsimizle baş başa bırakmasın. Rabbim ölmüş olan amcamıza, şu kabristanda metfun olan bütün ölülere Rabbim gani gani rahmet eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî la yebqa illa vechuhu ve la yedumu illa mulkuh ve kullu şeyin halikun illa vechuh lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Kullu nefsin zâikatul mevt ve innema tuvaffevne ucurakum yevmel kıyâmeh. Femen zuhziha anin nâr ve udkhilel cennete fekad fâz ve mel hayâtud dünya illa metâ'ul gurûr. Aleyke selamullah ya Süleyman bin Şehriban. Aleyke selamullah ya Süleyman ibn Şehriban. Aleyke selamullah ya Süleyman ibn Şehriban. Abdillahi ve ameti. Rahalte min dari dünya deniye ve vasalte ila daril ukbel ebediye ve enqata'a qaleke ve qileke el-an.